Az bak. Gözükmüyor ki karanlığa. Az bak, az bak, ormanlık alana giriyorlar. Az burnuna baksana. Arkadakinin burnuna bak. Az bak. Az büyüklüğüne bak ya. Şşt.
Bakıyorum hiç boynu var mı?
Hı?
Hiç boynu yok. Domuzun boynu yok derler ya.
Az bak ya.
Dümdüz.
Az bak, az bak.
Şehrin ortasında domuz yiyorsa, geziyorsa böyle. Hiç onlar hiç yabancı çekmiyordur be. Onlar hiç çalışmış onlar.